Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Harry Potter'da uzaktan yakından herhangi bir alakası olmayan bir video çekeceğim. Bunun nedenini de söyleyeyim. Ablamlar parfüm sipariş ettiler ve parfümleri geldi. Parfüm sipariş etmeden önce çok kararsız kaldılar. Çok fazla video izlediler. Ve o videolardan öğrendiğim kadarıyla ben de sizlere bilgilendirici bir video hazırlamak istedik. Şimdi izninizle açalım. Çok güzel bir şekilde paketlenmişler. Aslında parfüm değiller. Vücut losyonu, vücut bilmem nesi olarak geçiyor. Vücut parfümü olarak geçiyorlar ama olsun. Ben onlara normal parfüm diyeceğim. Şu şekilde şöyle size ilk kokumuzu gösterelim. Ben de bilmiyorum hangisinde hangisi olduğunu. İlk kokumuz için tekrar kapağımızı kapatıyorum. Şu şekilde Bare vanilya ilk kokumuz. Bare vanilya kokusu. Şimdi ben ilk kez koklayacağım. Birazcık sıkacağım. Şöyle biraz bir sıkalım. Tamam. Arkadaşlar bunu almak yerine ben doğruyu söyleyeyim. Bunu almak yerine canınız bunu kullanmak istediği zaman bu 1000 liraya değmez bir kere. Onu bir konuşalım. Bu 1000 liraya değer mi diye sorarsanız asla değmez. Bunu alacaksanız bunu almayın arkadaşlar. Çok çok rica ediyorum, almayın bunu. Bunu almayın dememin nedenini de size söyleyeceğim. Neden de şu arkadaşlar, buna 1000 lira verene kadar gidip bir kutu vanilyayla vücudunuzu veya giyeceğiniz kıyafeti ovun, daha iyi. Gerçekten. Çok kötü bir kokusu var. Aslında güzel bir kokusu var ama çok ağır ve çok buram buram vanilya kokuyor. O yüzden bunu sevmediğimi söylemek istiyorum. Bunu bana kalırsa almayın. İkinci parfümümüze geçiyorum. İkinci parfümümüz Romantik. Romantik almışlar. Ne aldıklarını bilmiyorum. İkinci parfümümüz Romantik. Romantik'in de kokusu. Romantik videolarında sürekli şey diyorlardı. Çiçek suyu, çiçek suyu, çiçek suyu, kadın suyu, çiçek suyu. Sürekli aynı şeyi söylüyorlardı. Şimdi bakalım onun kokusu nasılmış.
Romantik kokusu size şöyle açıklayayım. Direkt çiçek kokmak istiyorsanız, çiçek, masum, çiçek kokusunu, masum, kendine çeken bir koku istiyorsanız kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz. Bunu kesinlikle ama kesinlikle önerdiklerim arasında. Bunu beğendim bakın. Bu değer. Bu fiyatına değer. Sadece bunu alsanız yeter bence. Şundansa bunu tercih edin. Bunu kesinlikle almayın. Bale vanilyayı almayın. Ama romantiği alabilirsiniz. Çiçeksi, taze kokuları seven birisiyseniz eğer buna bayılırsınız. Vücut spreymiş bu arada. Buna bayılırsınız ve çok güzel bir kokusu var. Herkes size odak noktası eder ve tamamen çiçek kokuyor. Şimdi paketlemeleri kenara kaldırıyorum. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde bir paket daha var. Kaç tane aldıklarını sanırım 5 tane almışlar. Tam hatırlamıyorum. 5 tane almışlardı ama sanırım. Şu şekilde. Ay ters takıyorum <laughs> kapağını. Bunları da kenara alıyorum şimdilik. Kapağı tutacağım. Tamam. Şimdi sizlere bakın 3 tane. 3 tane çıktı. Doğru tahmin etmişim. <clears throat> Diğer ikisi kaydı. Ama olsun. Bunları da yanıma alıp paketlemelerinin görünmemesini sağlamam. Tamam. Şimdi şu şeyleri bir yerleştirelim. Hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum. Bu Aqua Kiss. Aqua Kiss'in de kokusuna bakalım hemen. Bir fısçık sıkacağım. Bir fıs. Çok fazla değil. Arkadaşlar çok ferah, çok taze kokmak istiyorsanız yani bunu sabahleyin kalktığınız zaman sıkarsanız mükemmel bir etki göstereceğine eminim. O kadar güzel. Arka tarafında Cool Waters, arka tarafındakileri anlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Doğruyu söyleyeyim. İşte burada bu şekilde bir paketlemesi var. Okyanus kokulu. Ve kokusu gerçekten bunun da çok güzel. Ya bunu bütün vücudunuzu sürüp çıkabilirsiniz. Öyle bir koku. Fresh kokmayı seviyorsanız bunu kesinlikle almalısınız dediklerimin arasında.
Romantikle şunu alacaksınız. Bu ikisini şu anda alabilirsiniz. Bu ikisini alabilirsiniz. Ama Bare Vanilya'yı bana kalırsa vanilya kokusunu aman aman bayılmıyorsanız almayın. Ben doğru diyorum. Almayın. Nefret ediyorum. Nefret ettim. Aslında yokluk da gider yani. Parfümünüz bitmek üzereyse bunu kullanabilirsiniz. Şimdi sırada bu var. İçime bu daha çok size. Midnight Bloom. Bir Midnight Bloom. Bakalım nasıl bir kokusu. Bu arada arka tarafı falan çok güzel. Çok güzel çiçekleri falan var. Paketlemesi bu şekilde. Üst tarafı kapakları zaten aynı. Midnight Bloom'u sıkacağım. <clears throat> Arkadaşlar bunu almayın. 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 O diğer influencerları falan bırakın. Bir kenara bırakın. Bunu almayın. Sakın. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. O kadar kötü kokuyor ki. O kadar iğrenç bir kokusu var ki. Anlatamam. Gerçekten çok kötü bir kokusu var. Ve herkes bunu çok övüyor. Bunu almayın. Bunun çiçekle falan alakası yok. Almayın. İğrenç. Şunla bunu almayın. Sanırım biz bunları ikinci elden satacağız. Bunları kesinlikle ama kesinlikle almayın. Midnight Bloom'la şey almayın. Vanilya. Vanilya. Bare Vanilya ile Midnight Bloom'u almayın. Midnight Bloom zaten bakın vanilya seven biriyseniz Bare Vanilya alabilirsiniz. Ama Midnight Bloom hiçbir şekilde gitmiyor. Bu da Rush. Rush çok en kısa isimleri arasında en kısa olanı Rush. Rush'in kokusuna bakacağım. Şimdi sıkalım. Bir de bunları sıktıktan hemen sonra koklamayın diyorlar. O yüzden birazcık çalkalıyorum. O sırada size bunun özelliklerini anlatayım. Bu şekilde bir dış tasarımı var. Arka tarafta mavi çiçekleri var. Rush yazıyor. 250 mililitre. Bunun da güzel olacağını. Bu da bir sprey. Bu arada arka tarafında bir dikkat yazısı var. Onu da size okuyorum. Alevlenir. Alevden ve aşırı sıcaktan uzak tutun. Sorumlu kişi ihalatı firma Amerika'da üretiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir uyarısı var. Bunu ateşin yakınında tutmayın. Şimdi birazcık kurumuştur. Kokusunda. Oo, bu da çok güzel. Bunu da beğendim. Açıkçası bu da güzel. Ama benim favorim sanırım bu romantik oldu. Rush'ın da kokusunu size nasıl tarif edebilirim? Böyle fresh, güzel, hafif çiçek kokan bir kokusu var. Çok belirgin bir kokusu yok. Ama çok güzel bir kokusu var. Çok temiz hissettiren bir kokusu var. Bana kalırsa arkadaşlar şu üçünü almayın. Bu üçü yerine bu üçünü alın. Yanlış söyledim. Bu üçünü alın. Ama bu ikisini almayın. Bare Vanilla ile Midnight Bloom'u kesinlikle almayın. Benden size tavsiye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Gerçekten yardımcı olabildiysem, parfüm seçme konusunda zorluk yaşıyorsanız bu videoyu izleyerek bir fikir edinebilirsiniz. Diğerleri şunu, bu değil bir dakika arkadaşlar. Bu Midnight Bloom'u tamamen yalan söylüyorlar. Tamamen. O kadar kötü bir kokusu var. Çok kötü kokuyor. Bunu almayın. Bunu kesinlikle almayın. Bunu vanilya seviyorsanız alabilirsiniz. Ama onun dışında benim çok da tercihim değil. Belki bunu bitiremeyebiliriz. Biz şu üçünü alsak yeter dedi. Ben bu üçünü alsam yeter diyorum. Ablamların fikirlerini bilmiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada size yeni bir Harry Potter ürünüyle de geldim. Onu okuduktan sonra size onun da videosunu çekeceğim. Aynı şekilde hemen göstereyim. Harry Potter'ın geri çıkan Felsefe Yoldaşlığı kitabı. Bu kitabın yazarı hakkında çok fazla bilgi vermeyeceğim. Sadece şöyle bir göstereyim. Bu başka bir videonun konusu. Şu şekilde bunu da kenara ayırıyorum. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere Victoria's Secret'tan aldığımız vücut spreylerini gösterdim. Bana kalırsa şu üçünü alsanız yeter. Geri kalan ikisini almanıza hiç hiç gerek yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Biliyorum uzun bir aradır. Uzun aradan sonra beni görmek çok şaşırttı. Ama gerçekten çok teşekkür ederim. Desteğiniz için çok sağ olun. Ve size harika bir haberim var. 35 abonede kendim nasıl asa yapılacağını size anlatımlı ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Kendinizin yapabileceği bir asa öğreteceğim. Bu yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Bye.